Herkese yeni bir günden günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, ben iyiyim. Şimdi biz nereye geldik? Eşimle Tatvan'a geldik. Saat on kırk arkadaşlar. Ee, buraya niye geldik? Hemen söyleyeceğim. Ee, ben bir sertifika almaya karar verdim arkadaşlar. Ve eşim indi, bakıyor açık mı falan diye. Ben de ona göre ineceğim. Demek ki Nuhra.
Evet.
Evet. İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Konuştuk. Başvurumuzu yaptık. Dosyamızı açtık böyle. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bu bir ehliyet gibi, ben öyle anladım. Yani ehliyet gibi sınavları olacak, kursları olacak. Normalde Aralık'ta sınav varmış ama arkadaşlar dolduğu için ben Şubat'ta gireceğim sınava. Şubat'a kadar ders çalışmış olacağım hem de bu şekilde. Arkadaşlar bir bakacağız artık. Umarım hakkımda hayırlısı olsun. Ve beklenen kargom gelmiştir arkadaşlar. Yani ben akşamı bekliyordum. Umarım. Ee, yorumlar bazen beni korkuttu. Yani farklı gönderiyorlar falan diye ama hemen sizinle açalım. Burada ne var? Kahve fincanı var arkadaşlar. Ben normalde böyle çok almayı sevmiyorum ama e, böyle bir şeyi çok istediğim zaman e, Allah herkese ilk öncelikle alım gücü versin. Bir şeyi gerçekten çok istiyorsam onu da mutlaka almak için elimden geleni yaparım. Ve bu benim fincan çok hoşuma gitti. Yani herkes çocuksu falan bulabilir ama ben sevdim. Hemen size de gösteriyorum. Hmm, şuradan aslında çekebilirim değil mi? Şöyle. Aldığım ürün Karaca'nın arkadaşlar. Şu şekilde. Hiç açılmamış paket gibi duruyor. Umarım sağlam gelmiştir ve istediğim gelmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, istediğim fincanlar gelmiş arkadaşlar. Birazdan tam net şekilde gösteririm. Böyle masal kahramanları arkadaşlar. Mesela bu kırmızı başlıklı kızın. Bu böyle deniz kızının. Bu Pamuk Prenses'in elma figürü. Cinderella. Kurbağa Prens. Ve Rapunzel. Şu şekilde de altları. Vallahi yorumlara bakıp çok korkmuştum ama bu şu şekilde.
Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi zaten fotoğrafını da tekrardan paylaşırım. Böyle şöyle çevireyim. Pamuk Prenses. Şöyle. Kırmızı başlıklı kız. Ve Kurbağa Prensin. Bu şekilde arkadaşlar.
Tane.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ben bir yandan yemeğimi yaparken bir yandan da ne oluyor? Arkada Mehmet Hasan'la Ilgın Defne dersine çalışıyor. Pirinç pilavı ve e, kemik koydum düdüklüme. Kemik haşlayacağım arkadaşlar. E, yanına da bir marul salatası yapacağım. Bu şekilde. Hemen şöyle pirinç pilavımı yapayım. Şehriyesini kavurayım. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hemen şöyle bir kapanış konuşması yapayım. Diyeceksiniz ki ne Elif ne çekiyorsun da ne kapatıyorsun falan diye. İnan arkadaşlar, dediğim gibi Mehmet'in sınavları falan olduğu için, kızımın dersleri de daha yoğunlaştığı için inanın onlarla daha böyle çok vakit geçiriyoruz. Onun dersleriyle inanın saat üç buçuk dört gibi oturuyoruz. Saat ona kadar, normalde dokuz dokuz buçuk dedim ben onları uyuturum. Ama o kadar ki dersleri yoğun olduğu için e, yanlış yapıyorlar, tekrar kontrollerini falan sağlıyoruz. O yüzden yani bu saatleri buluyor. Hatta şimdi biz polis evinden geldik, arkadaşlarla falan biraz oturduk. Hani arkadaşlar diyor ki ne çok yorgun gözüküyorsun. İnanın saat yedi buçukta bir kalkıyorum. Sürekli bir koşuşturma şeklindeyiz. Böyle gerçekten yorgunluk had safhada. Allah gücümüzü kuvvetimizi versin. Şu okuma yazma dönemi geçene kadar bu şekilde olacak. Şu an Ilgın hatta masalını okuyor. Dedim yüksek sesle oku, kardeşin de dinlesin diye. Ödevlerini Mehmet'in bitirdik ama biliyorsunuz çalışma olduğu için tabii ki yine de her gün ister istemez hem okuma hem yazma, dikte çalışması falan yaptırıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi eşim dedi hemen dedi hani çay koy, çay içelim falan dedi. Şimdi çayı koydum. Birazdan çay içeceğiz. Ee, Hemen size kısa bir e, dipnot geçmek istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, gratis'te indirim var demiştim. Ve gerçekten bu fondötene bayıldım. Hatta komşularımdan birkaç tane böyle denediler. Dediler ki gerçekten çok güzelmiş. Onlar dahi sipariş verdi. Ee, ben tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel. Şimdiye kadar yani çok çeşit marka fondöten falan kullanmışımdır ama ya ben normalde hem böyle fondöteni çok sevemiyorum. Neden? Çünkü böyle yapış yapış oluyor, yüzüme yapışıyor. Yazın zaten Hataylı olunca memlekete falan gittiğimiz zaman nemli bölge olunca daha da böyle zaten yapış yapış oluyor. Hiç kullanmak istemiyordum ama bu gerçekten yüzümde fondöten olduğunu dahi hissetmiyorum. O derecede hoş ve güzel, hafif bir fondöten. Herkese tavsiye ediyorum. Rujlarım aynı. Yani eşim hatta diyor ki ne arkadaşlar, böyle ben sürdüm. Dedim ki ne fondötene bayıldım, ruja bayıldım. Eşim böyle yapıyor. Hani diyor ruj mu var falan. Normalde biliyorsunuzdur, belki fark etmişsinizdir. Ben rujları koyu severim arkadaşlar. Yani gösteren rujları severim. Bu kez böyle şeftali tonu gibi daha böyle hani kışa uygun e, rujlardan falan böyle aldım ve ben ona da gerçekten çok sevdim. Hani normalde fırçalı rujlar falan kullanıyorum son zamanlarda ama bu iki ruj da gerçekten çok hoşuma gitti. Aynı şekilde arkadaşlarımın da çok hoşuna gitti. Dediğim gibi onlar da sipariş verdi. Ee, Bu gösterdiğim tam adını Morse, yani yanlış bilmiyorsam umarım bu şekildedir. O da şampuanını falan ben bir yıldır, bir yıldan fazladır falan kullanıyorum. Bu e, sütlü olan, siyah beyaz olan, diğerleri bana hiçbir şekilde yaramadı. Mavilisi, turunculusu arkadaşlar. Siyah beyazlı olan, sütlü olan gerçekten muhteşem bir şekilde saç kremi gerekmiyor. Saçlarımızı böyle yumuşacık ve parlatıyor. Yani ağırlık yapmıyor saçımızda. Fön suyu da aynı şekilde arkadaşlar düzleştirdiğim zaman yıpranmaması adına gerçekten çok yararlı oluyor. Ben onun Hindistan yağı şeklinde olanı da size daha önce söylemiştim. İsterseniz böyle ucuna sürüp durulama gerektirmiyor. İsterseniz diplerine falan sürüp durulama gerektiriyor. Ben genelde arkadaşlar şu saç kısmının uçlarına falan sürüyorum. Çünkü bayağı yıprandı. Yani o saçın yıpranmasına bile gerçekten gayet ben başarılı buluyorum. Morse'nin hem şampuanını hem yan diğer ürünlerini falan tavsiye ediyorum. Ama bunu kullanmalısınız. Benim çok hoşuma gitti. Bir de arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun.